Hiçbir zaman boyun eğmeyeceğim. Ben bir Atatürk çocuğuyum. Ben demokrasi
Şimdi bu konuşmayı yaptığı sırada Hadise şarkı söylemek için sahneye çıkmış. Fakat şarkı söylemekten ziyade toplumsal mesajlar veriyor, siyasi mesajlar veriyor kendisi. İfadeler aynen şöyle, merak edenler izleyebilir bu videoyu. Diyor ki ben mini etek giydiğim için çocuklara kötü örnek oluyormuşum. Bunu söyleyenlere inat mini etek giymeye devam edeceğim diyor. Mini giymeye devam edeceğim diyor. Buyurun isterseniz çırılçıplak soyunun, bizi ilgilendirmiyor Hadise Hanım. Yalnız şöyle bir şey var cümlenin devamında. Diyor ki ben devamlı Türkiye'deki Türk kadınlarını güçlü gösteren şarkılar yaptım. Onları zayıf gösteren şarkılar yapmadım. Türk kadınının güçlü durması gerektiğini savundum vesaire vesaire. Bakın bu tamam güzel. Buraya kadar güzellemeler yapıyor ama esas anahtar cümle şu. Ben diyor ki Atatürk kızıyım diyor. Şimdi Atatürk kızı olmak demek çıplaklığı savunmak demek mi veya Atatürk'ün felsefesi çıplaklığı savunuyordu, çıplaklığı mı savunuyordu? Kemalizm çıplaklığı mı savunuyor? Arkadaşlar bir aklı evvel çıkıp bize bunu izah etsin. Yani önüne gelen artık ben şunu yapıyorum çünkü ben Atatürkçüyüm. Ben bunu böyle yapıyorum ama bakın ben Atatürkçüyüm. Bakın ben şu rezilliğin içerisindeyim ama ben Atatürkçüyüm ha. Ya ne mini etekle Atatürkçülüğü nasıl bağdaştırıyorsunuz arkadaş buna? Yani Cumhuriyet savcılarımızın bu konuda bir soruşturma açması lazım bu kadına. Yahu Atatürk sizin tapulu malınız mı? Yani ben mini etek giyiyorum. Ben çünkü özgür Türk kadını temsil ediyorum ve ben dolayısıyla ben Atatürkçü olduğum için yapıyorum bunu. Ya Atatürk çıplak mı gezin dedi arkadaşım size? Anadan üryan dolaşın mı dedi? Demişse de biz bilmiyoruz yani nerede demiş. Ona göre <clears throat> tekrardan bir değerlendirelim biz bu işi. Şayet böyle bir sözü varsa bunu da bize söyleyin de açık açık biz de bilelim. Şimdi cümlenin devamı daha korkunç. Bir anahtar kelime var orada. Esas videoyu onun için çekiyorum zaten. Diyor ki Türkiye demokratik bir ülke ise şayet hiçbir fikir tutuklanmamalı diyor. İyi güzel de o zaman Hadise Hanım siz şimdi kalkıp çıkıp derseniz ki ya Türkiye'de kadın kadına evlenebilmeli. Türkiye'de pedofili serbest olmalı. Birisi de çıkıp derse ki ya ben kız kardeşimle evlenmek istiyorum. Birisi çıkıp derse ki ben annemle aşk yaşamak istiyorum. Bir kız çocuğu derse ki ben babama aşık oldum. Bu fikirler sizce tutuklanmamalı mı? Bu fikirler serbest mi kalmalı? Yani bunları dahi insanoğlu dilinin ucuna gelen her cümleyi söylemeli mi? Aklımızdan geçirdiğimiz her şeyi söyleyebildiğimiz zaman mı özgür olmuş oluyoruz? Yoksa tam tersine aklımızdan geçirdiğimiz her şeyi fiiliyata dökmediğimiz sürece bizi bunu yapmış saymayan Allahü Teala günah defterimize, amel defterimize işlemiyor. Şimdi biz bunları dillendirerek, aklımızdan geçirdiğimiz bu sapıkça fikirleri dillendirerek şeytana mı hizmet etmiş olacağız?
Paganizmi propagandası mı yapılıyor? Satanizm propagandası mı yapılıyor? Maon tarikatının üyeleri misiniz siz arkadaşım? Siz kimsiniz? Belçika'da doğmuş büyümüşsün, Sivaslı bir ailenin çocuğusun. Türkiye hakkında ahkam kesiyorsun. Vergini bile Belçika'ya ödüyorsun hala. Hadise Hanım, vergini bile hala daha Belçika'ya ödüyorsun. Ve bu ülke hakkında, Müslüman Türk, Anadolu Türk kadını hakkında en son söz söyleyecek kişi sizlersiniz. Şu milletin yakasından düşün. Şu sapıkça fikirlerinizi de alın. Ya bu ülkeden defolun gidin, ya bu devletimiz gereğini yapacak. Böyle giderse bu iş böyle sürmez arkadaşlar. Ne demek ya, mini etek giyebiliyorum, ben giyebildiğim kadar özgürüm. Mini etek giyemiyorsam özgür değilim. Ve ben Atatürk kızıyım. Oh ne güzel memleket ya. İyi, ben de torbacılık yapıyorum, Atatürk çocuğuyum. Ben hırsızlık yapıyorum, ben Atatürk'ün oğluyum. Atatürk'ün kızı, Atatürk'ün oğlu, o Atatürk'ün amca çocuğu. Ya bunu bırakın bu işleri. Şu Atatürk'ün suistimal edilmesinin önüne artık bir geçmenin zamanı, bakın vakti geldi geçiyor. Bu önüne gelenin bu Atatürkçüyüm Atatürkçüyüm, biz bunu, buraya geldi. Bıktık bu işten. Tiksindik. Bu Mustafa Kemal'in, bu ülkenin kurucu liderinin sömürülmesinden, suistimal edilmesinden bıktık, usandık. Önüne gelen Atatürkçüyüm demeye başladı. Bu ne arkadaş ya? İyi be, ne güzel. Çırılçıplak gezin, ben Atatürkçüyüm. Atatürk size önünüze gelenle yatın mı dedi, önünüze gelenle kırıştırın mı dedi. Önünüze gelen her şeyi, pisliği yapın, sonra suçu benim üstüme mi atın dedi. Yani her haltı yiyin, Atatürkçüyüm deyin, kurtulun mu dedi size Atatürk. Ulan mezarından çıkıp gelse adam önce sizi kovar bu memleketten herhalde. Bana öyle geliyor yani. Kalın sağlıcakla.